Merhaba arkadaşlar, <clears throat> bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Çok iyi. Hemen alalım. Aksesuar geldi. Edgar'a. Aksesuarı alalım. Yeni mücadele başlıyor. Rozet mücadelesi. Edgar'a geldi. Edgar'ın şu anda bir şey. Jackie ile görevimiz varmış, yapalım. Neydi görev? 22 24'müş. O zaman iki düşman yok ederek başlayalım arkadaşlar. İki düşman kolay olacak bence. Aa, bakmamışım ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok, kazanırız. Bir şey olmaz. Hadi aldık. Alamadık arkadaşlar. Yazık be. Yazık bana. Arkadaşlar yeni Roblox videoları gelecek. İsterseniz PUBG Mobile falan da çekebilirim. Siz ne isterseniz çekerim ben. Bir düşmanımızı aldık arkadaşlar. Can yenilemeliyiz. Penny, Penny, Pennywise, Penny, Penny. İkinci düşmanımızı biz mi aldık? Hayır, biz alamamışız. Neyse. Yok. İkiyi aldık. Arkadaşlar şu anda biz kazanıyoruz. Kimse bizim kasamıza vuramamış. Şimdi ben gidip onların kasayla biraz... Aa, DJ Frank. Ay, ne vuruyorum bu? Kızgın bo, kızgın bo. Ya. Ulti kullanma be kardeş. Kullanmasana bir kardeş. Kullanmasana bir kardeş. Kullanmasana bir kardeş. Evet arkadaşlar, ama bizimki 90. Aa, kutuya vuruyorlar. Vurmayın bizim kutumuza. Kıyamazsınız. Jackie gel Jackie. Arkadaşlar biz kazanıyoruz şu anda. Ve öldü. Şu anda 500'lük görevdi galiba. O 500'lük görevi tamamladım. Hatta biraz fazla tamamladım.
Ha, burada yokmuş başka. Arkadaşlar 25, 24, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15. Arkadaşlar kazanıyoruz. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bir selfie. Yıldız oyuncu olarak bitirdik. İki görev tamamlamışız arkadaşlar. Bir 250'lik bir de 500'lük. Ve şey geldi. Bunları 3 puanını Edgar'a aktaracağım. Edgar. Hadi arkadaşlar bir şey çıksın. Hadi. Bastık. Ve hiçbir şey çıkmadı. Dükkanda yeni tavşan Grom gelmiş. Tavşan Grom. Bir deneyelim arkadaşlar yeni kostüm. Arkadaşlar aynı ama sadece şeyler farklı. Yani kıyafetleri. Vuruşları falan her şey aynı. Bakalım ultisi. Şöyle hemen. Dın. Şöyle ultiyi doldurak tam yapamadık. Bir vuruş daha doldu. Bum. Aslında aynı Grom ama sadece işte tavşan kostümlü. Burada da tavşan penimiz var. Tesadüfe bak. Tavşan Grom, tavşan peni. 66 elmasım var. İlk tek hesaplaşma. Şundan alalım. Tek hesaplaşmada en iyi bence Edgar gider. Ben iyi Edgar oynuyorum. Kalkanı da var Edgar'ın. Hadi başlıyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Dediğim gibi arkadaşlar siz ne isterseniz ben o oyunları çekiyorum.
Değişiklik yaptım. Bugün Brawl Stars çektim. Brawl Stars'ın birinci bölümü bu arada. Umarım beğenirsiniz. Derken orada bir Nita gördüm. Nita, Nita, Nita. Ve geberdik. Orada bir şey mi gördüm ben? Orada bir şey mi gördüm? Aldık. 5 enerjimiz var. Evet var. Gel bakalım. Kar, kar. Altın çıkıyor mu kar? Demir falan buldun mu bari? Bunu öldürüyorduk şey bu. Neydi adını unuttum. Viking'di galiba. Öldük be. Altıncı olduk. Arkadaşlar eksi yemeyelim hadi. Bir eksi yedik be. Tüh. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.